Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Yengeç Burcu ile devam ediyorum sevgili yengeçler. yirmi dokuz Eylül altı Ekim haftası seni neler bekliyor, buna bakacağız arkadaşım. Beğenen, abone olan herkes niyetime dahildir arkadaşlar. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım Yengeç Burcu'm, genel enerjilerin bize ne verecek bakalım. Kanalın süper teşekkür butonu aktif yengeçler. Oradan gelen bağış, dolar işaretli olan yerden yapacağınız bağışlarda sokak hayvanlarına yaptığım desteklerin içine ekleniyor. Ee, bunu da Instagram Duru Fal kanalımızdan paylaşıyorum arkadaşlar. Kim hangi niyetle destekte bulunuyorsa inşallah karşılığını tez vakitte alsın diyorum arkadaşlar. Evet sevgili Yengeç Burcu'm, destelerimiz yine değişti. Kalın bir deste olduğu için acaba iki tane mi aldım diye de bir endişe ediyorum. Genel enerji destemizi haydi bakalım açalım. Evet yengeçler, şimdi kolektife bir açılım lütfen unutmayalım arkadaşlar. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz açıklamalardaki linkten ve e, Instagram Duru Fal kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz. E, bir süre sonra danışmanlık hizmetini kapatacağız arkadaşlar. E, henüz kapatacağımız tarih net belli değil. Belli olunca zaten paylaşacağım sizinle. O vakte kadar bize ulaşmak isteyenler ulaşabilir. Yengeç burcum, genel enerjine baktığımda kendi kendine bir kabulleniş içindesin. Yani tamam, bu bir oyun, yaşadığım sıkıntı bir oyun ya da işte bir ayrılık yaşamışındır, karşındaki bana oyun oynuyor, gitmiyor, gitmek istemiyor dediğin e, ama kendi kendine de kabullenme evresi içerisinde olduğun bir süreç içinden geçiyorsun diyor. Öfkene hakim ol, öfke patlaması yaşayabilirsin. E, ve burada diyor ki arkadaşlar, arzu ettiğin bir şey var, öfken de var, sevgin de var, sabrın da var. Şimdi sabrınla birlikte de duaların var diyor Yengeç Burcu'm. Ve burada birazcık böyle tarafsız kalıp sessiz kalıp köşeye çekilmiş olabilirsin. Ancak burada diyor ki e, sıkışık olduğun şu döngü içinden arınacaksın. E, arzu ettiğin rahatlığa ulaşacaksın. Ancak bu önce duygusal manada olacak. Duygusal manada yaşayacağın rahatlık ya da arzu ettiğin sevgiye kavuştuktan sonra maddesel manada rahatlık yaşayacaksın dedi. Ve aynı zamanda sevgili yengeçler, hiçbir şey yapmak istemiyorum, oturmak istiyorum dediğin bir enerjide olabilirsin. Burada diyor ki öfkene ve egona dikkat et arkadaşım. Bu hafta biraz yoğun. Öfkenin ardı hayal kırıklığıdır. Öfkene ve egona dikkat et. E, işinde ya da aşkında ya da hayatında biraz dikkat etmelisin diyor. Peki sevgili Yengeç Burcu'm, klasik tarot bize ne verecek bakalım.
Evet, kılıç dörtlüsü, kılıç şövalyesi, ermiş, mahkeme, asa altılısı, asa ikilisi ve kılıç kralı. Bu kısımla enerji tutan sevgili Yengeç Burcu'm, aklın başından gitmiş gibi, sanki ikiye bölünmüş, ruhun bir yerde, kafan bir yerde, bir şeyi muhakeme ediyorsun, olduramıyorsun, düşünemiyorsun. Yani e, yakınında, civarında güvendiğin birinin ihanetini görmüş olabilirsin, görecek olabilirsin. Bu biraz seni savurabilir, bu biraz seni ikiye bölebilir. Bu arkadaş da olabilir arkadaşım. Yani hiç ummadığın birinden göreceğin bir yanlışlık ya da bir ihanet ya da yanlış bir eylem e, seni gerçekten ciddi sarsabilir diyor. Çünkü güvene önem veren bir insansın. E, o yüzden biraz böyle parlayabilirsin, öfkelenebilirsin. Öfke yapmana gerek yok. Direkt ortamı ya da o kişiyi terk edersen daha sağlıklı olacak olarak veriyor. Ee, Ermiş zaten duaların var diyor. Duaların, beklentilerine istinaden duaların var. Yorgun bir bekleyiş içindesin Yengeç Burcu'm. Ama beklentilerin karşılandığında rahatlık yaşayacaksın diyor. Devam ediyorum arkadaşlar. Ölüm kartı, kılıç şövalyesi, kılıç yedilisi, büyücü, denge, kılıç üçlüsü ve imparatoriçe. Evet, bu kısımla enerji tutan sevgili Yengeç Burcu'm, negatif enerjiler var. Ee, senin üzerinde, ailenin üzerinde, hanenin üzerinde, ilişkinin üzerinde bilemiyorum ama negatif enerjiler var. Biraz darma duman olmuşsun. İş hayatında alt üst olmuş. Aslında sürekli sürekli gelen bir negatif enerji bu sana. Ee, hani stabil, düzenli bir şekilde yapılıyor da olabilir. Birisi yapıyor da olabilir. Ee, bundan kaynaklı sıkışıp kalmışsın, iş hayatında alt üst olmuş diyor. Ee, şimdi bu alt üst olan döngü içinde de gerçekten kendini kötü hissediyorsun. Ama negatif enerjiden kaynaklı bu durumu yaşıyorsun. <clears throat> Şimdi önümüzdeki süreçte bu durum sona erecek arkadaşım. Önümüzdeki süreçte e, denge değişecek. Bir kere negatif enerjiden arınma çalışması yapabilirsin. Kendini arındırmaya çalışabilirsin. Yaparsan da şifa olacak. Çünkü duyguların dengeleniyor. Ve ölüm kartı diyor ki artık bitti. Birilerinin bir şey yapma devri bitti. Artık senin için gerçekten sıfırdan daha rahat, daha temiz bir döngü başlıyor olarak veriyor arkadaşlar. Evet, devam ediyorum yengeçler. Kılıç beşlisi, güneş kartı, Kupa ikilisi, kupa yedilisi, kılıç kraliçesi, şeytan ve kupa üçlüsü. Evet, bu kısımla enerjisi tutan sevgili Yengeç Burcu'm. Çok güzel bir kutlamam var arkadaşım. Beklediğim bir haber, bir gelişme, bir eylem olabilir. Ancak burada diyor ki e, sana e, bir şekilde hırsla, yani tutkuyla bağlı olduğun bir kişi, ancak hırsla yaşadığınız bir eylemden kaynaklı ayrı düşmüş olabilirsin. Karşı tarafın da kızgınlığı var sana. Ancak burada dedi ki çok güzel bir başlangıç olacak arkadaşım. Tekrar uzlaşma durumu söz konusu olacak diyor. Zaten güneş kartı artık maddi manevi rahatlık ve mutluluk içerisine geliyorsun, giriyorsun dedi. Ve zaten sonunda da beklentinin karşılanmasıyla birlikte dünyanın en mutlu insanı sen olabilirsin arkadaşım. O kadar güzel, seni mutlu edecek bir olay yaşayacaksın diyor. Peki sevgili Yengeç Burcu'm, Pia kartımın sana mesajı ne olacak bakalım. Yol, dedikodu, ay, tamahkar, erkek, ayar. Şimdi yengeçler, ee, şimdi tamahkar bir insan olabilirsin ama para cimrisi olan tarafında var diyor burada. Bir dakika arkadaşlar. Evet, diyor ki para cimrisi olan biri, sende de var para cimrisi olan sevgili yengeçlerim vardır. Ee, ama burada karşı tarafın sana bu cimriliği yapması senin kendini değersiz hissetmene sebep oluyor diyor. O yüzden biraz kızgın olabilirsin. Ee, geçmişte sonunu düşünmeden aldığın kararlar olmuş arkadaşım. Ee, ve bilinçaltında şu an korkuların var. Yoğun korkuların var. Ee, ve burada diyor ki kendi hayatında düzeni kurmaya çalışırken güven problemi yaşıyorsun. Yanında yörende var olan insanlara karşı güven problemi yaşıyorsun. Ya güven bitecek, ya güvensizlik bitecek ya da bu ilişki bitecek. Ve burada da diyor ki zaten üçüncü kişiden kaynaklı bu güvensizlik girmiş ortaya ve bu konuyla alakalı da bir aydınlanma yaşayacaksın. Ayrıca bu üçüncü kişiyle alakalı da kulağına bir dedikodu gelebilir dedi. Ve yine diyor arkadaşım, öfkene dikkat etmelisin. Sevgili Yengeç Burcu'm. Peki yeşil destemin verdiği mesaj nedir? Buna bakalım arkadaşlar.
Yıldız, Meryem Ana, ev, affetmek, kale ve kavuşmak. Şimdi buraya baktığımda çok güzel verdi. Neden? Diyor ki e, en sağlam dediğin yer, sevdiğinin kalbi Yengeç Burcu'm. En sağlam dediğin yer, kendinden emin olduğun yer, özlediğin, beklediğin yer diyor. Şimdi bu kişiyle affetmekle alakalı bir takım konuşmalar yapılacak aranızda. Ve burada da zaten karşı taraf sana bir merhametle yaklaşacak, kıyamayacak dedi. Ee, ve sen arzu ettiğine kavuşma şansı yakalayacaksın. Yıldız kartı zaten bunu çok arzuladığını söylüyor. Arzu ettiğine kavuşacaksın. Bunun öncesinde hane içinde bir takım mevzular, bir takım sıkıntılar yaşanabilir, bir takım konular olabilir. Ve bu sıkıntıların üzerine diğer tarafla konuşman olabilir. Bu hane bekarsındır, kardeşlerinle de olabilir. Ama niyetindeki kişiyle alakalı güzel bir gelişme yaşanacak. Ve burada diyor ki bir ilişki tekrardan canlanacak, tekrardan başlayacak olarak veriyor arkadaşlar. Evet yengeçler, kolektifine yüksek hayrına olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.